Zamansız acılarla dalından koparılmış portakal çiçeğimsin sen. Evet arkadaşlar, bugün Eyüp Güreş ile ne üretek dedik? Eyüp Güreş ile portakal çiçeğinden portakal çiçeği reçeli üretelim. Böyle bir örtü sererek portakalları aynı dut gibi dökerek kalan meyvelerine de zarar vermeyecek şekilde, zaten kendi dökülecek bu çiçeğinin taç yapraklarını tek tek ayıklıyoruz. Yalnız her seferinde bir daha yapmayacağım, yapmayacağım desem de koku alma, insanı üç boyutlu dünya kuralları işlemeden bambaşka yolculuklara çıkarabilen bir duyu. Portakal çiçeğinin o taze, temiz kokusu da bir anda içimizi temizleyip gündelik hırslardan, şehrin uğultusundan başka yerlere uçurabiliyor. Kışın soğuk günlerinde bize ılık bir baharın geleceğini ve güzel bir yaz akşamı keyfi çıkarabileceğimizi vaat ediyor. Portakal çiçeği, turunçgiller familyasından olan bir ağaç türüdür. Ülkemizde Akdeniz, Ege ve Doğu Karadeniz bölgesinde yetişmekte olup Portekiz'den Türkiye'ye geldiği tahmin edilmektedir. Kabuklarından portakal esansı elde edilen bu ağaç türü eczacılıkta ve gıda sanayinde kullanılmaktadır. Çiçeklerinden de portakal çiçeği esansı yapılır. Kıbrıs'ta, Lübnan'da ve Kuzey Afrika'daki Akdeniz ülkelerinde kullanılan bir kıymet olan portakal çiçeği maalesef ülkemizde hak ettiği hürmeti görmüyor. Bizim için portakal çiçeği bu zamanlarda yolları, sokakları nefis kokutan ve sonra da solup giden ve güzel gübre olan bir şey. Oysa yağından nefis kokular ve parfümler yapmak, suyunu çaylara, kahvelere koymak, çiçeklerinden reçeller yapmak mümkün. Gül suyunun bu kadar geniş kullanıldığı bir ülkede narenciye çiçeklerinin sularının çıkarılmıyor ve kullanılmıyor olmasını inanın anlayamıyor. Bu portakal çiçeği yağının da pek çıkarılmadığı anlamına geliyor aynı zamanda. İşte portakal çiçeğini şu şekilde taç yapraklarını alıyoruz, ayırt ediyoruz arkadaşlar. Şu kalan orta kısım Bu polenler, tabii içinde daha sonra oluşan portakal kısımları, bu zaten dökülecekti. Bunları kesinlikle koymuyoruz. Bunu koyduğumuz zaman kekremsi bir tad oluşuyor. Onun için böyle iğne oyası gibi tek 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 ayıklayarak bu muhteşem portakal çiçeği reçelinin tadını, keyfini çıkarma derdindeyim, telaşındayım. Öncelikle tek tek ayırdığımız portakal çiçeğini yıkıyoruz. Böyle üç bardak topladım. Ölçü tam olsun diye ölçerek yapıyoruz. Ben bunları yıkayıp geleyim. Örselemeden yıkadığımız portakal çiçeklerini şöyle bir tencereye koyup hemen üzerine geçecek kadar kaynar su alıyoruz. Bu işlemi niye yapıyoruz? Portakal çiçeği suyunu da bu şekilde bir taşla iki kuş vuracak şekilde yapabilirsiniz. on on iki dakika kaynatıyoruz çiçeğini. Bu arada çayımı da demleyeyim. Takipçilerim bilir. Tamamen stüdyo olarak kullanıyorum Kasrı Keyfi. Görsel anlamda güzellikleri olduğu kadar maalesef dezavantajları da oluyor bazen. Evet, bu on on iki dakika kaynadı. Şimdi ben bunu süzüyorum. Portakal çiçeği suyu yapıyoruz. Hem de portakal reçelini bir arada yapıyoruz. Bu şekilde çiçekleri bir kez daha kaynatacağız ve ikinci kaynama suyunu da alacağız. Bir on on iki dakika daha yine kaynatmaya devam edeceğiz. Bu arada size portakal çiçeği suyunu, mis gibi kokular geliyor. Şöyle bir süzgeç yardımıyla yaptığım aromatik yağları da bununla süzüyorum. Portakal çiçeği suyuyla sizlere daha neler yapacağım. Mesela Lübnan ve Suriye'de beyaz kahve dedikleri, içine birazcık kakule de koyduk. Pudra şekeriyle birlikte hazmı kolaylaştıran, müthiş böyle insanın içini temizleyen bir içecek yapacağım, hazırlayacağım size. Döktüm biraz ama.
Özenle tek tek ayırdığım portakal çiçeklerinden ilk olarak reçel yapmadan önce kaynattığımız sularını ayırıyoruz. Bu ilk partisi on on iki dakika kaynattığımız. Sonra bir kez daha süzüp tekrar kaynatıyoruz ve bu sularını atmıyoruz. Bunları sağlıklı, güzel günlerde kullanmak için saklıyoruz. Aynı zamanda yaptığımız tatlılarda, kahvelerde tatlandırıcı olarak kullanıyoruz. Hatta gül suyu niyetine yazın sıcaklarında serin serin serinlemek, ferahlamak için kullanıyoruz. Özenle tek tek ayıkladığımız portakal çiçeklerini iki kez kaynar suda kaynattık ve ardından süzdük. Tabii ki kaynattığımız suları atmadık. Portakal çiçeği suyu olarak kullanacağız. Ve ne yapıyoruz? Şerbete başlamadan önce iki bardak aynı portakal çiçeğini koyduğumuz bardaklar kadar iki bardak taze sıkmış olduğumuz portakal suyunu ilave ediyoruz. Bunlar böyle bir kendine gelsin, hem bir serinlesin. Şerbeti için şöyle yedi bardak normal içme suyu koyuyoruz. Neden diyeceksiniz? Şimdi bir ölçek portakal çiçeğine iki ölçek şeker koyuyoruz. Üç ölçek de su koyuyoruz. Tabii ki sadece su koymaya gönlüm el vermedi. Bunun iki bardağını, yani toplamda dokuz bardak su koymamız gerekirken iki bardağını portakal suyu koyduğumuz için yedi bardak su ilave ediyoruz. Ve ardından kaynayacak olan şerbetimize altı bardak aynı ebattaki bardaklarla toz şeker koyuyoruz. Bu reçelin şerbetinin bol olması gerekiyor. Tabii ki otuz otuz beş dakika kaynaması gerekiyor. Ama tabii e, netice itibariyle ben hep diyorum, reçelde kıvam sizin inisiyatifinizde. İstediğiniz kıvamda reçeli yapmak elinizde. Ve iyice karıştırarak şekerin erimesini sağlıyoruz. Bu arada soba boş durmasın. <clears throat> Bir taşla iki kuş demiştik ama üç kuş, hatta çayla dört kuş. on beş dakika kadar kaynattığımız şerbetimize Evet, portakal çiçeğini ilave ediyoruz. Ne yapmıştık? İki bardak da bunun içine portakal suyu sıkmıştık. Kaynayana kadar karıştırıyoruz güzelce. İyice şerbetle eklediğimiz portakal suyu içindeki portakal çiçekleri birbiriyle kaynaşsın. Çiçekler pişmeye başlayınca o beyaz rengi şeffaf bir renk haline almaya başlıyor. Tabii daha var, birazcık daha pişmesi lazım. Şöyle kumpirimiz de olmuş. Baloncuklar irileşmeye başladı. Artık zamanı yaklaştı. Rengi de değişti zaten. Şöyle bir kıvam. Hemen hemen çok kıvamlı olması gerekmiyor zaten. Ve şöyle bir de yarım limon sıkalım. Bakın nasıl kalınlaşmış. İşte limon yağı için böyle doğal ve kalın kabuklu olması gerekiyor. Portakal çiçeği yağı da yapacağız birlikte. Onda da kullanacağımız portakallar kalın kabuklu olacak arkadaşlar. üç beş dakikada kısık ateşte biraz daha kaynasın. Burnuma gelen kokuları bilseniz. Evet arkadaşlar, mis gibi kokan portakal çiçeği reçelimiz artık hazır. Koca koca baloncuklar çıkıyor. Kokuyu size nasıl tarif ederim bilemiyorum ama şöyle portakal çiçeğinin yaprağı inanın gül yaprağından daha etli ve daha dirençli. Kesinlikle gül yaprağıyla karıştırmayın. Kapağını kapatalım. Şu şekilde. Rengi nasıl?
İnanılmaz kokular. İnanılmaz arkadaşlar. Ben bu kadar emeğe inanın kesinlikle değer. Hemen kapatıp ters çeviriyoruz. Bugün Eyüp Güreş ile bir taşla iki kuş vurup portakal çiçeğinden hem portakal çiçeği suyu elde ettik iki şişe, hem de mis gibi kokan portakal çiçeği reçeli elde ettik. Diyorum ya, ben yapabiliyorsam sizler alasını yaparsınız. Böyle on beş dakikada bir sıcakken çevirmekte fayda var. Yaprakların hepsi eşit şekilde şerbetlensin, açıkta kalmasın diye. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.